Sevgili dostlar merhabalar. Bugün çok hızlı, çok pratik ve çok sağlıklı bir pişirme tekniği göstereceğim. Somon tavada nasıl pişirilir? Hemen şöyle bir somonumuz var. Şöyle arkasını da gösterelim. Bu şekilde. Hemen bekletmeden şöyle bir tava çıkardım bundan önce. Şöyle bir tavamız var. Hemen altını yakıyoruz. Tavamızı yaktık. Biraz ısındıktan sonra hafif bir yağ dökeceğim tavanın dibine. Bu şekilde somonu pişirmeye başlayacağım. Hemen bekletmeden şöyle yağımı atıyorum. Böyle sade yapacağız sandınız. Ama öyle değil. Öncelikle şöyle bir kaya tuzumuz var. Hemen şöyle biraz kaya tuzu atıyorum. Şöyle arkasını çeviriyorum. Biraz da buraya. Hemen şöyle. Hemen üzerine şöyle bir kajun baharatımız var. Biraz kajun sepiyorum. Hemen arka tarafına da şöyle biraz kajun serpelim. Hemen arkasından şöyle karabiberimiz var. Biraz karabiber. Somona da çok yakışır bu arada karabiber. Çok fazla karıştırmıyorum birbirine. Yani en önemli şeylerden. Bunu herkes yapmaz. Hemen şöyle göstereyim. Soya sosumuz var. Şöyle biraz soya alıyorum. İyice bulansın. Evet, bu şekilde. Hemen bekletmeden. Zaten tavam da aşırı kızdı. Hemen şöyle tavamıza bırakıyoruz. Ocağımın altı kısık. Şu an en kısık derecede. Fazla gür olduğu düşünülmesin.
Hiç korkmayın, yanmaz. Bu şekilde biraz pişireceğiz altını. Hemen şöyle bir görüyorsunuz yapışmadı. Altını çevirelim. Evet. Bu arada somonun fazla canı yoktur. Hatta bazı bölümlerde çiğ bile tüketiliyor. Bu şekilde pişiriyoruz zaten. Piştikten sonra kabuğunu soyması çok basit zaten. Öyle hemen elinizle dahi çekseniz elinizde kalır. Şöyle şurayı biraz daha azdırayım ben. Şöyle limon sıkıyorum. Piştiği evrede. Bunu genelde yapmazlar. Ama çok lezzetli oluyor bu şekilde. Tavsiye ederim yani bu şekilde pişirmenizi. Ben de hemen şurada bir sunum tabağı hazırlayayım. Hemen şöyle bir altını kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Hemen ayrılır. Onun için böyle fazla oynatmıyorum yerinden. Şöyle. Biraz daha bu şekilde pişireceğim. Ben de bu arada sunum tabağı hazırlıyorum. Çok ahım şahım bir şey değil. Yani kendimize yaptığımız için restoran tarzı olmasa da biraz güzellik katsın maksat. Evet, tabağımı da şöyle göstereyim. Şöyle hazırladım 2 dilimlik. Bence güzel de göründü. Akabinde hazırladığım patates kızartmalarım da vardı. Onları da hemen yanına ekleyeceğim. Son halini zaten size gösteririm. Bu şekilde pişiyor. Biz biraz fazla pişmiş seviyoruz. Siz daha az da pişirebilirsiniz. Ama çiğ ben tavsiye etmiyorum. <laughs> Yine de sizin bileceğiniz şey. Afiyet olsun diliyorum. Son halini tabağın yine göstereceğim. Hazır pişiriyorken şunu da göstermeden geçmek istemedim. Kabukları nasıl soyuluyor demiştim. Şöyle göstereyim. Çok basit. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit soyuluyor. Hiç kafanıza takmayın yani o konuda. Gördüğünüz gibi Tabağımı hazırladım. Balıklarımı tabağa aldım. Hemen kenarlarına da biraz patates kızartması ekleyeceğim. Bu şekilde servis yapacağım. Herkese afiyet olsun. Çok basit oldu. 10-12 dakikaya hemen hazırlayıp bu şekilde servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun diyorum. Kanalımıza abone olup beğeni atarsanız seviniriz. Merak ettikleriniz varsa yorum bölümünde yazarsanız cevaplarız. Teşekkürler.